Herkese merhabalar. Senle beraber Tonguç evladım mükemmel bir şey hazırladık. Ne hazırladık biliyor musun?
Ne yapacağız hocam?
Düzgün el nasıl yıkanır? Onu göstermek için sana eldivenlerimiz var. Şimdi de bir boyamız var. Boyamız aslında sabun yerine ve su yerine geçecek. Şimdi seninle beraber eldivenimizle cildimizi temsil edecek. Şimdi eldivenimizi giyiyoruz.
Oo.
Sana net bir şekilde gösterebilmek için böyle eldivenimizi giydik. Ee, ondan sonrasında saç...
Eldiven yakıştı hocam elinize.
Aynen, teşekkür ederim. Bu bizim aslında nedir biliyor musun Tonguç evladım? Bu bizim aslında cildimiz gibi düşün. Eldivenimiz cildimiz. Biz burada elimizi yıkamayı öğreneceğiz. Çünkü bu aralar biliyorsun salgına karşı daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok daha dikkatli olacağız.
Evet, ellerimizi mükemmel bir şekilde yıkayacağız. Peki geldik su. Elimizin ortasına ilk başta boya aslında sabunu temsil ediyor. Sabunu böyle döküyoruz Tonguç evladım benim.
Aa, portakallı sabun hocam.
Aynen. Portakal orada kal. Bak boya aslında bizim sabunumuz.
Kalıyorum hocam.
Ne kadar güzelmiş boya gerçekten de. Ben de çok sevdim.
Wow.
Şimdi bunu döktükten sonra Tonguç ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu ilk başta Tonguç evladım benim sabunu döktükten sonra ilk başta avuç içimize böyle yayıyoruz. Bak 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 nasıl oluyor görüyor musun?
Aa, sabun yayılıyor.
Oo, gerçekten aman Allah'ım. Boya gerçekten çok tatlı bir şey. Bak eliyorsun her tarafıma yayıldı. Şimdi ellerimizi ilk başta böyle yıkamaya başlıyoruz Tonguç evladım benim. Sonrasında Tonguç evladım benim.
Avuç içlerimiz tertemiz oluyor.
Harika ama yetmedi. Sadece buralarımız bak e, sabunlandı ve temizlendi.
Başka yerden de olabilir.
O yüzden ne yapacağız? E, ondan sonra da böyle yapacağız Tonguç evladım benim. İlk parmaklarımızın arasını böyle oluyoruz.
Aa.
Bak görüyor musun? Artık elinizin üstü e, ne oldu? Parmaklarımızın arasında oyaladığımız için de artık oraya da boya bulaştı. Yani sabun geldi. Sonrasında Tonguç evladım benim aynı hareketi öbür elinin içinde yapıyorsun. Dolayısıyla e, bu parmak aralarını da e, içine, içine devreye katıyorsun. Ve bu parmak aralarında ne olmuş oluyor? Bak görüyor musun? Aralarında tamamen boyasız bir nokta kalmadı. Ama bak dikkat et, parmak uçlarım kaldı.
Aa, çok güzel.
Parmak uçlarımı ne yapayım biliyor musun?
Aa, onları nasıl yapacağım hocam?
Parmak uçlarımda Tonguç evladım benim şöyle yapıyorum bak. Şöyle birbirine eli kenetliyorsun böyle. Kenetledikten sonra pıt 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 pıt. Ondan sonra pıt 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 pıt.
Hocam boyayla resmen çok net anladım.
Evet, gerçekten de tam sabun nerelere bulaştığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bakar mısın, artık parmak uçlarımda bir şey kalmadı.
Ama baş parmağınızın etrafında kaldı boşluk.
Harika, baş parmağım. O zaman baş parmağımı da şöyle ovalayalım Tonguç evladım benim.
El mi sallıyorsunuz hocam bana?
Ay, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay Tonguç abi.
Bay bay.
Baş parmağımızı ovaladığımız zaman ne oldu aslında? Artık baş parmağımız da tamamen turuncu oldu. Mükemmelsin Tonguç abi. Şimdi ne yapacağız peki? Baş parmağımız bitti. Artık yine tırnaklarımızın arasında çok fazla...
Bulaşık eldivenine döndü.
Bak tırnaklarımızın arasında çok fazla mikrop birikir. Onları engellemek için tırnaklarımıza birazcık daha özel olaraktan böyle avuç içimize sürtüyoruz ve boyayı, yani aslında sabunu mükemmel bir şekilde bulaştırmış oluyoruz. Ama dikkat et, hala elimizin buralarında var. O yüzden genel olarak şöyle elimizi sıvazlıyoruz Tonguç evladım.
Aa.
Aynı sanki tokulaşmak gibi. Hatta bileklerimize yakın yerleri de yapalım ki Tonguç evladım benim muhteşem bir şekilde ne olsun? Aslında elimizin her tarafı, hatta mümkün olduğunca da bilekleri yaparsan Tonguç evladım benim senin için muhteşem olur. Bak doğru düzgün el yıkamayı bile öğretiyoruz. Artık yapacak bir şey yok. Her şeyi öğrendin. Artık
Hocam ama eskiden kafanızı göremiyorduk, şimdi elinizle göremiyoruz artık.
Ha, harika.
İyice...
Artık ellerimi göremiyorsun evladım. Bak görüyor musun? Elim burada.
Ha pardon.
Elim burada. Şimdi boyamız da aslında şey, neyi kastettiğini anlatmıyorsun. Sabunu al.
Sabun.
Harikasın gel.
Arap sabunu mu normal sabun mu hocam?
O evladım ne bir şey, Japon sabunu ne alakası?
Ha.
Şimdi senle beraber şunu böyle bir çıkartalım. Şunu bir çıkartalım. Şimdi bak sana bir, çok soru geldi. Onunla alakalı bir şey göstermek istiyorum Tonguç evladım benim. Hemen şu e, zımbırtımızı çıkartalım. Şimdi Tonguç Elhan Bey, sana bir tane e, özellikle bu arada çok soru geliyor. Tonguç'tan mesela kitap aldım. So, kargo nasıl olacak? Kargo güveni.
Nasıl geliyor hocam?
Bak Tonguç Elhan Bey, kargo geldiği zaman Tonguç'tan kargoyu alıyorsun eline. Kargoyu aldıktan sonra eline böyle geldi kargo eline. Tamam, süper. Sonrası Tonguç Elhan Bey, dokundum bak kargoya. Tamam ama bak ne yapacağım biliyor musun?
Aa!
Kargoyu açtıktan sonra Tonguç Elhan Bey, kargoyu açtıktan sonra böyle açıyorum. Sonrasında bu kargoyu buralarından tutarak, bak buralarından tutarak böyle döküyorum. İçindekileri döküyorum Tonguç'um.
Döktünüz hocam.
Ah, ne çıktı? El temizleyici çıktı. Sonrasında Tonguç Elhan Bey, bu kargo poşetini, bak başka bir şeye dokunmuyorum. Kargo poşetini direkt çöpe cumburlop atıyorum Tonguç'um. Sakın buna bir daha dokunmayacağım. Zaten kullanılmış eldivenlere dokunmak da inanılmaz tehlikeli. Ve bu kargo poşetini artık çöpe atıyorum. Ve ama ellerim hala pis. O yüzden ne yapıyorum? Tonguç'tan çıkan bu el temizleme jelimizi, bu zaten bütün siparişlerde Tonguç mağazada hediye geliyor.
Hediye jel mi geliyor hocam?
Sonra bunu açıyorum Tonguç abim, el temizleme jelimiz bu. Sen git bakayım pis herif. Ondan sonra bak bunu böyle açtıktan sonra Tonguç abim, bunun böyle bu da bir de bir jelatini var. Bu senin için özel, e, sadece bu koronaya özel olarak e, bizim öğrencilere hediyemiz bu dönemde diye.
Bu dönemde hediye mi hocam?
Sonra bunu böyle elime döküp de aynı şeyleri yapıyorum. Böyle avucumun içine döküyorum.
Hatırlıyorum hocam. Ben söyleyeyim, nasıl yapacağınızı söyleyeyim.
Aynı şey. Sonra ne yapıyorum Tonguç Erhan Bey?
Sonra üstler.
Sonra böyle yapıyorum. Üstler, e, parmak araları.
Sonra tırnak uçları.
Harika. Sonra ellerimi kenetliyorum Tonguç Erhan benim. Süper bir şekilde tabii.
Sonra yan, sonra baş parmak vardı hocam.
Sonra baş parmağıma bulaşmamıştı. Onları da yapalım Tonguç Erhan Bey.
Yanlar hocam, sağlar lütfen.
Sonra tırnaklarımın içi çok önemli.
Aa evet, unuttum, pardon.
Tırnaklarımın içi mikroplar birikiyor. Pis pis mikroplar birikiyor. Sonra Tonguç Erhan Bey, sonra artık bu ellerimizin de avuçlarımızı da yanlarını da buraya kadar da olayaraktan artık kitaplarıma istediğim gibi okuyorum.
Konu tekrar yapmam lazım.
Neden biliyor musun? Çünkü kitaplarımız zaten o kadar hijyenik hazırlanıyor ki şimdi zaten hani onu sana göstereceğim. Kitaplarımız zaten hijyenik bir şekilde hazırlanıyor. O yüzden gönlün rahat olsun. Hiç merak etme. Dolayısıyla kitaplarımızın nasıl hazırlandığını gösteren de videomuzu izleyelim ve dersimizi bitirelim Tonguç Erhan Bey. Sana nasıl el yıkanır onu da göstermiş olduk.
Teşekkürler hocam.
Hayırlı uğurlu olsun. Yaptığımız şey çok basit. Bir boyayı kullandık aslında. Bir de el temizleme jeli kullandık. Aslında ikisiyle de göstermiş olduk. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Ama şimdi seninle kitaplarımız nasıl hazırlanıyor? O yüzden gönlün rahat olsun. Kitaplarımızın içine dokunabilirsin. Ama kargo poşetini böyle bir şekilde mutlaka atmayı unutma.
Direkt çöpe atıyorum değil mi hocam?
Hemen de el temizleme jelini kullanmayı unutma. Şimdiden başarılar derslerinde. Şimdiden ev okulunda da başarılar. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Sağ olun hocam.
Ufak bir not. Sokağa çıkma yasağından kargolar etkilenmiyor. Kitap siparişi olan arkadaşların gönlü rahat olsun. Kargolarınız mutlaka en yakın sürede gelecek. Kitap siparişi verecek arkadaşlarımız da gönül rahatlığıyla verebilirler.